Merhaba arkadaşlar, Bir Nolu Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi altıncı Kısım dokuzuncu bölümde İçişleri Bakanlığı'na ait soru ve cevap videosunun ikinci bölümünde sizlerle birlikteyiz. Birinci bölüme ait soru linkini yukarıya bırakıyorum. Konu anlatımının birinci ve ikinci bölümünde yine ekliyorum. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sorulara başlamadan önce tekrar hatırlıyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Gerekli araştırma, analiz ve değerlendirme çalışmaları yapmak veya yaptırmak, kamuoyunu bilgilendirmek ve halkla iletişim sağlamak görevi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı Kısım dokuzuncu bölümünde İçişleri Bakanlığı'nın hangi hizmet birimine aittir? A. Strateji Geliştirme Başkanlığı, B. Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı, C. İç Güvenlik Stratejileri Dairesi Başkanlığı, D. Basın ve Halkla İlişkiler Müşavirliği. Cevabımız C şıkkı İç Güvenlik Stratejileri Dairesi Başkanlığı olacak. Madde altmış yedi A'da B, fıkrı, B bendinde bunu söylüyordu arkadaşlar. Gerekli araştırma, analiz ve değerlendirme çalışmaları yapmak veya yaptırmak, kamuoyunu bilgilendirmek ve halkla iletişim sağlamak İç Güvenlik ve Stratejileri Daire Başkanlığı'nın görevidir. Önce sorumuzu okuyalım. Yukarıdakilerden hangileri bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı Kısım dokuzuncu bölümünde İçişleri Bakanlığı İç Güvenlik Stratejileri Dairesi Başkanlığı görevleri arasında sayılmaktadır? bir. İç güvenlikle ilgili stratejilerin belirlenmesine yönelik çalışmalar yürütmek ve bu stratejilerin uygulanmasını izlemek. iki. Güvenlik kuruluşlarına ve ilgili kurumlara stratejik bilgi desteği sağlamak, iç güvenlik ile ilgili stratejik istihbaratı değerlendirmek ve ilgili birimlerle paylaşmak. üç. Görev alanına giren konularda çalışmak üzere görevleri ve hizmet süreleri belirtilmek kaydıyla İçişleri Bakanı'nın onayı ile özel ihtisas ve araştırma komisyonları kurup çalıştırmak. A. bir, iki, B. iki ve üç, C. bir ve üç, D. bir, iki ve üç. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Yukarıda sayılanların hepsi İç Güvenlik Stratejileri Dairesi Başkanlığı'nın görevleri arasında sayılmaktadır. bir, iki ve üç hepsi doğru cevabımız. dokuz Ekim iki bin üç tarihli ve dört bin dokuz yüz seksen iki sayılı Bilgi Edinme Hakkı Kanunu'na göre yapılacak bilgi edinme başvurularını etkin, süratli ve doğru bir şekilde sonuçlandırmak üzere gerekli tedbirleri almak görevi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı Kısım dokuzuncu bölümünde İçişleri Bakanlığı'nın hangi hizmet birimine aittir? A. İller İdaresi Genel Müdürlüğü, B. Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı, C. Özel Kalem Müdürlüğü, D. Basın ve Halkla İlişkiler Müşavirliği.
Cevabımız D şıkkı Basın ve Halkla İlişkiler Müşavirliği. Madde iki yüz altmış dokuzda Basın ve Halkla İlişkiler Müşavirliği'nin görevli arasında B bendinde dokuz Ekim iki bin üç tarihli ve dört bin dokuz yüz seksen iki sayılı Bilgi Edinme Hakkı Kanunu'na göre yapılacak bilgi edinme başvurularının etkin, süratli ve doğru bir şekilde sonuçlandırmak üzere gerekli tedbirleri almak görevleri arasında sayılmakta Basın ve Halkla İlişkiler Müşavirliği'nin. Aşağıdakilerden hangisi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım dokuzuncu bölümünde İçişleri Bakanlığı Özel Kalem Müdürlüğü görevleri arasında sayılmamaktadır? A. Bakanın resmi ve özel yazışmalarını yürütmek. B. Bakanın direktif ve emirlerini ilgililere duyurmak ve işlemlerini takip etmek, bakanlığın iç ve dış protokol hizmetlerini yürütmek. C. Bakanın her türlü protokol ve tören işlerini düzenlemek ve yürütmek. D. Bakanın ziyaret, davet, karşılama ve uğurlama, ağırlama, milli ve dini bayramları ile ilgili hizmetleri düzenlemek ve diğer kuruluşlarla koordine etmek. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Bakanın direktif ve emirlerini ilgililere duyurmak ve işlemlerini takip etmek, bakanlığın iç ve dış protokol hizmetlerini yürütmek görevi Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'na aittir. A, C, A, C ve D bentlerinde sayılanlar Özel Kalem Müdürlüğü'nün görevleri arasındadır. B şıkkı yanlış arkadaşlar. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım dokuzuncu bölümünde İçişleri Bakanlığı, Bakanlık Taşra Teşkilatı'nda Hudut Mülki İdare Amiri istihdam edebilir. Hudut Mülki İdare Amiri, mali ve sosyal hak ve yardımlar ile diğer özlük hakları bakımından üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek otuzuncu maddesi uyarınca aşağıdakilerden hangisine denktir? A. Vali, B. Vali Yardımcısı, C. İl Mahalli İdareler Müdürü, D. İdare ve Denetim Müdürü. Cevabımız B şıkkı Vali Yardımcısı olacak arkadaşlar. Madde iki yüz yetmiş birde Bakanlık Taşra Teşkilatı'nda Hudut Mülki İdare Amiri istihdam edilebilir. Hudut Mülki İdare Amiri mali ve sosyal hak ve yardımlar ile diğer özlük hakları bakımından üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek otuzuncu maddesi uyarınca vali yardımcısına denktir denilmekte. Neymiş? Mülki İdare Amiri vali yardımcısına denk.
Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım dokuzuncu bölümünde İçişleri Bakanlığı, bakanlığın görev alanına ilişkin olarak mahalli idarelere ait iş ve işlemleri taşrada yürütmek üzere görev yapan İdare ve Denetim Müdürü, mali ve sosyal hak ve yardımlar ile diğer özlük hakları bakımından üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek otuzuncu maddesi uyarınca aşağıdakilerden hangisine denktir? A. Vali, B. Vali Yardımcısı, C. İl Mahalli İdareler Müdürü, D. Hudut Mülki İdare Amiri. Cevabımız C şıkkı İl Mahalli İdareler Müdürü'ne denk olacak arkadaşlar. Bakanlığın görev alanına ilişkin olarak mahalli idarelere ait iş ve işlemleri taşrada yürütmek üzere görev yapan İdare ve Denetim Müdürü İl Mahalli İdareler Müdürü'ne denktir arkadaş, arkadaşlar. Mali ve sosyal hak ve yardımlar bakımından. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım dokuzuncu bölümünde İçişleri Bakanlığı, güvenlik politikaları ve sosyoekonomik politikaların uyumlu bir şekilde yürütülmesi ve Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'nin görevlerinin yerine getirilmesi amacıyla illerde aşağıda sayılan hangi birim kurulmuştur? A. Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı, B. İl Sosyal Etüt ve Proje Müdürlüğü, C. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi, D. İl Planlama ve Koordinasyon Müdürlüğü. Cevabımız B şıkkı İl Sosyal Etüt ve Proje Müdürlüğü olacak arkadaşlar. Güvenlik politikaları ve sosyoekonomik politikaların uyumlu bir şekilde yürütülmesi ve Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'nin görevlerinin yerine getirilmesi amacıyla illerde İl Sosyal Etüt ve Proje Müdürlüğü kurulmuştur deniyor iki yüz yetmiş birinci maddede. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım dokuzuncu bölümünde İçişleri Bakanlığı tüm acil çağrıları karşılamak, sevk ve koordinasyonu sağlamak üzere Büyükşehir Belediyesi bulunmayan illerde hangi birim bünyesinde yüz on iki acil çağrı merkezleri kurulur? A. Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı, B. İl Sosyal Etüt ve Proje Müdürlüğü, C. Valilik, D. Belediye. Cevabımız C şıkkı valilikler olacak arkadaşlar. altıncı fıkrasında diyordu ki iki yüz yetmiş birinci maddenin tüm acil çağrıları karşılamak, sevk ve koordinasyonu sağlamak üzere Büyükşehir Belediyesi bulunan illerde Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı bünyesinde, diğer illerde ise valilikler bünyesinde. Biz diğerlerini sormuştuk. Büyükşehir Belediyesi bulunmayanları valilikler doğru cevabımız arkadaşlar. yüz on iki acil çağrı merkezleri kurulur. Eğer Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde ise Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı bünyesinde olacaktı.
Yukarıdaki boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım dokuzuncu bölümünde Taşra Teşkilatı ile ilgili olarak yüz on iki acil çağrı merkezlerinin iş ve işlemleri, bir boşluğumuz var, uygun görüşü alınarak yine bir boşluğumuz var, tarafından çıkarılacak yönetmelikle düzenlenir. A. İçişleri Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı. B. Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı. C. Sağlık Bakanlığı, İller İdaresi Başkanlığı. D. Sağlık Bakanlığı, Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'nın uygun görüşü alınarak İçişleri Bakanlığı tarafından çıkarılacak yönetmelikle düzenlenir diyordu madde iki yüz yetmiş birde. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım dokuzuncu bölümünde Taşra Teşkilatı'nda yüz on iki acil çağrı merkezleri ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Tüm acil çağrıları karşılamak, sevk ve koordinasyonu sağlamak üzere Büyükşehir Belediyesi bulunan illerde Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı bünyesinde, diğer illerde ise Valilik bünyesinde yüz on iki acil çağrı merkezleri kurulur. B. Acil çağrı hizmeti veren kurumların çağrı hizmetini yürütmekle görevli personeli buralarda görevlendirilir. Yeterli personel bulunmaması halinde valilik, kadro, yer ve ünvanlarına bakmaksızın uzman, sözleşmeli personel ve memurları bu merkezlerde görevlendirebilir. C. Bu merkezlerin iş ve işlemleri İçişleri Bakanlığı'nın uygun görüşü alınarak Sağlık Bakanlığı tarafından çıkarılacak yönetmelikle düzenlenir. D. Çağrı merkezinde üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek yirmi beşinci maddesi uyarınca geçici görevlendirme yapılabilir. Cevabımız C şıkkı yanlış arkadaşlar. Bir önceki soruda da söylemiştik. Bu merkezlerin iş ve işlemleri Sağlık Bakanlığı'nın uygun görüşü alınarak İçişleri Bakanlığı tarafından çıkarılacak yönetmelikle düzenlenir. Aşağıdakilerden hangisi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım dokuzuncu bölümünde Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı görevleri arasında sayılmamıştır? A. İlin tanıtımı. B. Temsil, tören, ödüllendirme ve protokol hizmetlerinin yürütülmesi. C. İldeki kamu kurum ve kuruluşlarına rehberlik edilmesi ve bunların denetlenmesi. D. Sivil savunma ve seferberlik hizmetlerine ilişkin ilgili mevzuatla bakanlığa verilen görevlerin yerine getirilmesi.
Cevabımız D şıkkı sayılmamıştır arkadaşlar. Sivil savunma ve seferberlik hizmetlerine ilişkin ilgili mevzuatla bakanlığa verilen görevlerin yerine getirilmesi Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyonu Merkezi'nin görevleri arasındadır. A, B ve C bentleri de Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'nın görevleri arasında sayılmaktadır. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım dokuzuncu bölümünde kamu kurum ve kuruluşlarının beş Ocak bin dokuz yüz altmış bir tarihli ve iki yüz otuz yedi sayılı Taşıt Kanunu kapsamındaki araçlarının alımı, işletilmesi, bakım ve onarımı ile, ile bürolarının ihtiyaçları, valilik ve kaymakamlık konutlarının yapım, bakım, işletme ve onarımı ile emniyet hizmetlerinin gerektirdiği harcamalar aşağıdakilerden hangi birim tarafından karşılanabilir? A. Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı, B. Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı, C. İl Planlama ve Koordinasyon Müdürlüğü, D. İl Sosyal Etüt ve Proje Müdürlüğü. Cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı doğru cevabımız. Kamu kurum ve kuruluşları beş Ocak bin dokuz yüz altmış bir tarihli ve iki yüz otuz yedi sayılı Taşıt Kanunu kapsamındaki araçlarının alımı, işletilmesi, bakım ve onarımı ile bürolarının ihtiyaçları, valilik ve kaymakamlık konutlarının yapım, bakım ve işletme ve onarımı ile emniyet hizmetlerinin gerektirdiği harcamalar Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'nca karşılanabilir deniyor madde iki yüz yetmiş üç. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım dokuzuncu bölümünde merkezi idare tarafından yapılan her türlü yardım ve desteğin koordinasyonu, denetimi ve izlenmesi ve acil durumlarda bizzat yerine getirilmesi aşağıdakilerden hangi birim tarafından sağlanır? A. Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı, B. Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı, C. İl Planlama ve Koordinasyon Müdürlüğü, D. İl Sosyal Etüt ve Proje Müdürlüğü. Cevabımız B şıkkı Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı, merkezi idare tarafından yapılan her türlü yardım ve desteğin koordinasyonu, denetimi ve izlenmesi ve acil durumlarda bizzat yerine getirilmesi Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı tarafından sağlanır diyor madde iki yüz yetmiş üç. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım dokuzuncu bölümünde üniversitelerin sosyal bilimler, mühendislik fakülteleri ile tarih bölümlerinden en az dört yıllık lisans eğitimi yapmış ve kararnamede sayılan alanlarında lisansüstü eğitim yapmış olmaları gerekir. Aşağıdakilerden hangileri bu alanlar arasında sayılmamıştır? A. Uluslararası İlişkiler, B. Siyaset Bilimi, C. Hukuk, D. Maliye.
Cevabımız D şıkkı maliye arkadaşlar. Ee, kaymakam adaylarının dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz tarihli ve bin yedi yüz sayılı Dahiliye Memurları Kanunu'nda belirtilen şartlar yanında yurt içindeki üniversitelerin veya diploma denkliği Yükseköğretim Kurulu tarafından onaylanmış olmak kaydıyla yabancı üniversitelerin en az dört yıllık lisans eğitimi veren fakültelerinin uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, kamu yönetimi, iktisat, işletme, maliye ve finans, sosyoloji, halkla ilişkiler ve tanıtım, psikoloji bölümlerinden veya bu bölümlerden herhangi birinin müfredatında yer alan derslerin en az yüzde seksenine sahip olan diğer bölümlerden ya da hukuk fakültelerinden mezun olmaları diyor. Arkadaşlar bakın, lisans mezuniyetinde maliye sayılıyor fakat yüksek lisanslar e, sorulmak istemişti bu soruda. O yüzden yüksek lisansların arasında uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, kamu yönetimi, hukuk ve iktisat bulunuyor. Burada yüksek lisansta maliye aranmıyor. Dikkat edelim. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım dokuzuncu bölümünde uzman istihdamı ve dernekler denetçisi ve mahalli idareler kontrolörü istihdamı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Bakanlık Merkez Teşkilatı'nda altı yüz elli yedi sayılı kanunun ek kırk birinci maddesi uyarınca İçişleri uzmanı ve İçişleri uzman yardımcısı istihdam edilebilir. B. İllerde altı yüz elli yedi sayılı kanunun ek kırk dördüncü maddesi uyarınca plan ve program uygulamalarında il planlama uzmanı ve il planlama uzman yardımcısı istihdam edilebilir. C. Bakanlıkta üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek yirmi dördüncü maddesi uyarınca dernekler denetçileri ve dernekler denetçi yardımcıları ile mahalli idareler kontrolörleri istihdam edilebilir. D. Hiçbiri. Cevabımız arkadaşlar D. Hiç, hiçbiri olacak. Yani yukarıda verilen uzman istihdamı ve dernekler denetçisi ve mali idareler kontrolü istihdamı ile ilgili bütün kanun hükmünde kararname ve kanun isimleri, madde isimlerinin hepsi doğru, hiçbiri yanlış değil. Bütün doğruları öğrenmiş olduk. Bir soru cevap videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Desteğiniz için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı aşağıya belirtirseniz geri dönüş mutlaka yapıyoruz.